Suriye, tarihte bizim bildiğimiz Suriye yoktur. Sınırları Osmanlı'dan sonra suni olarak çizilmiştir. Bu kadar. İki kelime kullanalım. İki üç sınırları suni olarak çizilen ülke. Bunu açabiliriz tabii.
Nasıl oldu hocam sınırlar?
Şimdi bununla tabii ne Suriye devletine, ne idaresine, ne halkına hakaret etmeyi, küçümsemeyi hedeflemiyoruz. Ama realiteyi veriyoruz. Suriye diye bir ülke tarihte yoktur. Ha, Romalılar bir Suriye'den bahseder. Bu Suriye bugünkü Suriye'nin hem yarısıdır hem daha genişidir. Yani aşağıda Ürdün'e kadar inen kısımdır. Gene bizim Osmanlı'nın Suriye'si on dokuzuncu yüzyılda kullanılır. Şam eyaletidir. İlkisi Halep'tir. Halep Suriye'ye girmez. Ee, Roma'da da Antiochia ayrı bir bölgedir. Antioch biliyorsunuz. Şimdi bir arada bir Suriye var. Bu Suriye'nin özelliği Fransızların İngilizlere karşı yarattıkları bir çizimdir bu. Bu çizimin içinde, bu dizaynın içinde, tersimin içinde e, tabii ki Sünni Araplar var, artı Kürtler var, Sünni Kürtler ve artı Nusayri Araplar demeyeceğiz çünkü Nusayriler, evet. Dürzüler gibi mezhep grupları için Araplık hiç önemli değil. Hmm. Arapça konuşurlar hepsi o. Ön ve tek şeyleri, kimlikleri, Dürzilikleri ve Nusayrilikleri ve Yezidilikleridir. Yezidiler Kürttür. Kürtçe konuşurlar. Dua kitapları da Kürtçedir. Bunların üzerinde Cevdet Paşa'nın mükemmel tarifleri vardır. Mükemmel tarifleri vardır. İşte tasvirleri vardır. Ve Suriye hepinizin bildiği gibi Fransız idare sistemini, Fransız kültürel etkilerini benimseyen bir ülkedir. Arap ülkeleri içinde kültürel bakımdan en zengin mirasa sahiptir. Tabiat bakımından belki en güzel ve renklisidir. Fakat maalesef tabii zenginlikleri su kaynakları itibariyle en problemlilerdendir. Su kaynakları yüzünden Türkiye ile problemlidir. Petrol vesaire gibi kaynakların kıtlığından dolayı öbür Arap ülkelerine bağımlıdır. Fakat ideolojisinin ve harici politikasının petrodolarcı Araplara tamamen zıt olması nedeniyle de Arap Birliği içinde sürekli bir çatışma ve bir karşılıklı münaferet, bir güvenilmezlik, Ama vazgeçilmezlik gibi karşılıklı nefret ve sevgi demeyelim ama işte kardeşlik ilişkileri devam etmektedir. Hani bir Polonyalı lafı vardır ya, dostunu kendin seçersin, kardeşini Allah sevmesen de diye.
Hmm.
Arap ittihadı budur.